Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimizin konusu ibadetleri ve hayırlı işleri sürekli yapmak eftaldır, evladır. Demek ki ibadetlerin en faziletlisi nedir? Devamlı olandır. Devamlı olmayan bir ibadette hayır yoktur. Öyleyse ibadetlerimizi ve hayırlı işlerimizi daima sürekli yapmamız lazım. Az bile olsa. Cenab-ı Hak yine Hicr suresinin 94 ayet kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakin. Hatta ye'tiyekel yakin. Tabii ki muhatap Efendimiz Aleyhisselam'dır. Muhatabı has. Umum olarak hepimiz muhatabız. Ve'bud, sen ibadet et. Rabbeke, yalnız Rabbine. Hatta, ta ki yetiyeke, sana gelsin el yakin, ölüm. Demek sana ölüm gelip çatıncaya kadar Rabbine ibadette devam et. Demek ibadetin makbuliyeti devamdır. Neden? Ölüm ne zaman geleceği belli değildir. Yine bu ayetle yani yine ilgili tefsir olarak, izah olarak Aleyhisselam başka hadisinde diyor ki hayrul a'mali edvamuha. Amellerin en hayırlısı nedir? Devamlı olandır. Devamlı olmayan bir amelin pek hayri olmaz. Öyleyse şöyle diyelim, yani farzlardan taviz vermeyelim. Farzın yeri hiçbir şey tutmaz. Yani bazılar böyle edille-i şer'iyede yeri olmayan bazı ibadetler boya değişik özel gecelerde yapıyorlar. Öyle bir şey yoktur. Evvela ne yapıp yapıp farzdan zerre kadar taviz vermeyelim. Milyon nafile ibadet bir farzın gölgesi kadar değeri yoktur. Evvela Allah'ın emri olan farz. Sonra sünnet-i müekkede veya vacip mesabesinde olan ameller. Hususen bu amellerin makbuliyeti için hususen üç en büyük günahlardan şirk, haksız yerde yalancı şahitlik, iffetli erkek veya iffetli kadına ne yapmak? İftira atmak. Arkasından da yedi büyük günahtan uzak durmak.
Arkasında da farzlardan sonra imkan dahilinde yani kavli, fiili, hali efendi sünnetlerini ihya etmek. Bundan daha büyük bir amel yoktur. Öyleyse biz de yani amelimizi yaparken dikkat, evvela farzlara riayet et. Sonra kebairden uzak dur. Sonra imkan nispetinde Efendimizin daima terk etmediği sünnetleri, o sünnetlere muraat et. Sonra hususen Efendimizin en büyük tarikatı, tarikat-ı Muhammedi aleyhisselam olan 5 vakit farz namazdan sonra 33'er sefer Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Bundan daha büyük bir ezkar-ı evrad olamaz. Daha sonra tali olarak eğer vaktin varsa diğer evrad-ı ezkarlara bakabilirsin, okuyabilirsin. Yine Abdullah bin Amr bin As, Allah ondan herkese razı olsun, kâle li Resulullah selam, diyor ki Resulullah Aleyhisselam bana söyledi, ya Abdullah, la tekun misle fulanin. Ey Abdullah, filan gibi olma sen. Kâne yakumul leyle feterke kıyamel leyl. Bir gece teheccüdüne başladı, daha sonra tekrar terk etti. Ne demek? Yani bir ibadete başlarken imkan dahilinde onu terk etme. Artık ona devam et. Neden? Çünkü başla terk etmek bu bir mana ifade etmez. Ne dedik? İbadetlerin ve hayırlı işlerin en aftali nedir? Devamlı olandır. Devamlı olmayan bir ibadetin pek hayrı da yoktur. Öyleyse Allah'ım ibadet-u taatımızda, dualarımızda daima devam eden, ibadete, duaya devam eden müminlerden bizi eyle. Yani sen bu gece ihya ettin sabaha kadar. Sabaha yakın uykuya daldın, sabah namazı kılmadın. Ya bu gece ihya etmek farz mı? Hayır. Vacip mi? Hayır. Herkese sünnet mi? Hayır. Sen neden ihya ettin? Neden Allah'ın emri olan sabah namazının farzını kaçırdın? Ya 1000 tane gecenin ihyası bir namaz farzına, bir sabah namazın farzına denk olamaz. Öyleyse evvela Allah'ın emri olan farzdan hiç taviz vermeyelim. Farz üzerine tir tir titreyelim. Üstadın ifadesiyle bir zamanın 5 vakit namazı kılan bir adam cennetin bileti almışım dese yalan değildir. Üstadımız da Allah ondan razı olsun. İleme eyyühel aziz.
Müminler ibadetlerinde, dualarında birbirine dayanarak cemaatle kıldıkları namaz vesaire ibadetlerinde büyük bir sır vardır ki her bir fert kendi ibadetinden kazandığı miktardan pek fazla bir sevap cemaatten kazanıyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Sen bir namaz kılıyorsun, bir dua ediyorsun. Evet. Yani 1'e 10. Sen cemaatla ve ummi duayla cemaatla beraber dua etsen, ibadet etsen, namaz kılsan, her bir fert o cemaatta ibadetten ve duadan neyi kazanıyorsa aynısı hepsi senin de cebine girer. Öyleyse Allah'ım dualarımızda ve ibadetlerimizde daima cemaatla beraber bize nasip ve müyesser eyle. Çünkü cemaat şirket-i maneviyedir. Şirket-i maneviyede her bir ferdin, her bir ferde inen bütün rahmet hepsine iner. Yani bütün cemaat ne kazanıyorsa o kazanç her birisinin defterine, salih defterine, amel defterine yazılır. Öyleyse imkan nispetinde hususen camideki cemaati terk etmeyelim. Camiye gitmek imkanımız yoksa evde cemaat olalım. Evde de imkanımız yoksa komşuda cemaat olalım. Yani daima cemaatla dua, cemaatla ibadet, cemaatta rahmet var, ayrılıkta azap vardır. Evet, Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, evet, yedi mu'ini daima cemaatin üzerinedir. Ve her bir fert ötekilere duacı olur. Ben burada Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minin dedim ya. Aynısı bir mümin Çin'de söylese, biri Medine-i Münevvere'de söylese, her birimizin duası cemaatle diğeri hakkında Cenab-ı Hak kabul eder. Her birimize binlerce dua ve ibadet o amel defterimize kaydolunur. Öyleyse dua ederken sadece Rabbena gfirli değil, sadece Rabbena gfirli ve li valideyye değil, belki kesin bunu tamamlamalıyız. Rabbena gfirli, Ya Rabbi ben günahlarımı bağışla. Ve li valideyye, anne babamın günahlarını bağışla. Vel mu'minine, yeryüzündeki bütün ehli imanın, evet, günahlarını bağışla. Yevme yekumul hesap, hesap gününde.
Ne oldu şimdi? Bu dua umumi oldu ya, o umumi dua her birisinin defterine geçtiği gibi her bir müminin de duası benim amel defterine geçer. Müminin mümine duası kesinlikle makbuldur. Duaul mu'mini lil mu'mini bi zahril gaybi makbulun indallahi azze ve cel. Müminin mümine duası kabuldür Allah katında. Neden? Çünkü ihlaslıdır. O seni görmüyor, sen de onu görmüyorsun. Sen ona, o sana. Allah'ım bu zengin ve büyük ve geniş cemaatin ve geniş bu ailenin fertlerinden bizi ayırma. Bizi daima bu Muhammedi aileye dahil eyle ve Muhammedi aileyi genişlet. Cennet hepimize yeterlidir. Allah'ım cehennemde hiçbir mümin yerini bırakma. Bilhassa Peygamber aleyhissalatü vesselama, Hazreti Muhammed'e ve keza her bir fert arkadaşlarının saadetinden zevk alır. Ben duysam ki Çin'de bir mümin kardeşim saadete ermiş, ben burada onun saadetiyle telezzüz ederim, zevk alırım. Bir mümin Afrika'da bilse ki ben burada saadetliyim, o da saadeti yaşar. Yani müminin saadeti mümin için saadettir. Müminin hüzün ve kederi mümin için hüzün ve kederli olması lazım. Yani ta Afrika'nın ötesinde bir müminin ayağına bir diken batıyorsa, ben de o dikenin acısını burada hissetmiyorsam imanım kamil değildir. Öyleyse müminlerin saadeti de saadetiyle saadetliyiz. Müminlerin sıkıntısı, bela musibetleriyle üzüntülüyüz. Mümin böyle olmalıdır. Ve keza her bir fert arkadaşların saadetinden zevk alır ve hallak-ı kainata ubudiyet etmeye ve kainatın yaratıcısı olan Allah'a ibadet etmeye ve saadet-i ebediyeye namzet olur. Ne olur? Yani o yolun yolcusu, o yolun müşterisi olur. İşte müminler arasında cemaatler sayesinde husule gelen şu ulvi, yüksek manevi yardımlaşma ve birbirine yardımlaşmak ile hilafete hamel. Ne hamel? Hilafete hamel. Yani tek devlet Tek millet, tek bayrak, tek halife, tek ümmet, ümmeti Muhammediye aleyhisselam. Peki ya hocam cemaatler vardır. Evet, cemaatlerin işi şu. A cemaati Kur'an'ı ezberletiyor. B cemaati Kur'an'ın manasını öğretiyor. D cemaati Kur'an, o hizmet edenlerin evet iaşesini temin ediyor. C cemaati o hafız olan, alim olan zatları terbiye-i Muhammediye ile ne yapıyor? Onları terbiye ediyor. Bu manada binlerce cemaat bir cemaattir. Çünkü her bir cemaat diğer cemaatin eksiğini ortadan kaldırıyor. Hep beraber kemala doğru gider. Ama her bir cemaat kendi şahsi menfaati, kendi şahsi şeyhi, kendi şahsi ırkçılığını ortaya koyarsa Allah'ın rahmetinden istifade edemezler. Öyleyse ne diyor Aleyhisselam? Müminler bir bütündür. El İslamiyetu la yetecezza. İslam bir bütündür. Tecezziyi, ayrılmayı, bölünmeyi, parçalanmayı asla kabul etmez. Yani biz, yani nasıl mesela, yani müminlerin cemaatleri böyle olmalı. Böyle değilse yazıklar olsun. Mesela ordu, Türkiye devletinin ordusu. Ordunun altında ne vardır? Kara kuvvetleri var, hava kuvvetleri var, deniz kuvvetleri var, jandarma kuvvetleri var. Hepsi nereye bağlıdır? Genelkurmay Başkanı. Öyleyse yani ne kadar mezhep varsa, ne kadar tarikat varsa, ne kadar cemaat varsa hepsi Muhammedi ruh, Muhammedi ahlak, Muhammedi efkar, ezkarı taşımalıdır. Onun dışına çıkarsa yalan söyler, Allah'a da isyan, Resulullah'a da isyan ve rahmete vesile değil, Allah'ın azabına vesile olur. Ya Rabbi, bizi nasıl bütün ordu genel kurmaya bağlıysa, yerdeki bütün ehli imanı da Ya Rabbi Muhammedi bir ahlak etrafında birlik, beraberliği, muhabbeti, kaynaşmayı hepimize nasip ve müyesser eyle. Zira kainatta, evet, Ne dedik? İşte müminler arasında cemaatler sayesinde husula gelen şu ulvi manevi taavun, yardımlaşma ve birbirine yardımlaşmak ile hilafete hamil, emanete mazhar olmakla beraber mahlukat içerisinde o zaman, yani bu manayla olursa mahlukat içinde o zaman وَلَقَدْ كَرَّمْنَا beni Adem. O zaman biz Adem oğlunun en saygıdeğer, en saygın bir milleti oluruz. Allah'ım böyle bir ruh hepimize nasip ve müyesser eyle ve bu bizleri mükerrem olan o unvana layık birer mümin eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.